Arkadaşlar merhaba. Bahçem ve Doğal Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Bundan önceki çektiğimiz videoları izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün size muhlama yapımını göstereceğiz. Bunun için malzemelerimiz 2 kaşık tereyağı, 3 kaşık mısır unu, 1,5 su bardağı su ve kaşar peynirinden oluşmaktadır malzemelerimiz. Çok az malzemeyle yapılıyor fakat çok lezzetli bir yemek oluyor. Öncelikle tereyağımızı tenceremize aktarıyoruz. Bunun erimesini sağlıyoruz. Bunun için ben biraz yanmaması için sıvı yağ da ekliyorum tenceremize. Çok az miktarda. Daha sonra yağımız eridikten sonra mısır ununu ilave edeceğiz bunun içerisine. Yağımız eridi. Bunun içerisine mısır unumuzu ekliyoruz. Şimdi mısır unumuzu biraz kavuracağız. Mısır ununun kokusu çıkana kadar biraz kavurmamız gerekiyor. Çok güzel bir koku salıyor kavrulduktan sonra bu mısır unu. Tereyağıyla birlikte mis gibi kavrulacak. Kavrulduktan sonra içerisine suyumuzu koyacağız. Evet arkadaşlar, mısır unumuz iyice kavruldu. Yaklaşık 3-4 dakika kadar kavruldu. Zaten rengi de biraz değişmeye başladı bu arada. Bu arada bir miktar tuz atacağız. Bir çay kaşığı kadar. Bu aşamadan sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Yalnız suyumuzu ilave ederken topaklanmaması için bir çırpma telinden yardım alıyoruz. Azar azar suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde. Azar azar ilave ettik. Bir bardak suyu şu an ilave ettim. Hala su istiyor. 1,5 su bardağı demiştik. Bir miktar daha ilave ediyorum. Kıvamına geldiğinde tamam olacak. Yine biraz daha ilave edeceğim. Azar azar ayarlı olması için. Çünkü ne cıvık ne katı olması gerekiyor bunun. İlave ettim. Ve 1,5 bardak su tam iyi geldi bunun için. Çırpma teliyle iyice pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz.
Zaten hemen de kaynamaya başladı. Bu aşamada peynirimizi ilave ediyoruz. İstediğiniz peynirlerden ilave yapabilirsiniz bunun için. Ama uzayan peynir olması önemli. Ben biraz da beyaz peynir kattım köy peynirimizden. Bu aşamada biraz karıştırıyorum ve ağzını kapatıyorum. Altını da kapatıp ağzını kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, mıhlamamız biraz dinlendi. Biraz karıştırıyoruz. Peynirleri iyice birbirine karışması için. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mıhlamamız hazır. Çok güzel. Akışkan bir şekilde yemeğe hazır. Gayet güzel oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kahvaltılarınızın vazgeçilmez bir yemeği olacak. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.